Evet. Sen, sen bak son zamanları bacaklarını kırmıyorum diye bunu yapıyorsun. Ha, gir gir. Bir daha bana, bana bana fakü diyen insanlarla PK yaparsan sen görürsün. Bu kadar da sert konu. Ne? Abi ne diyor? Abi şey, diyor? <Arapçayla> <laughs> o <laughs> <laughs>

Geçen gün biz dörtlü yaparken var ya Yeliz falan. Orada bana aleni bir şekilde o hareketi çekmiş. Ondan sen sonra ben... Sen de benim kartlidimi yapmasaydın o zaman. Hayat şaşırtı. <laughs> ben dedim ki Mehmet yok diyor yapmamış. Şimdi sen bana ne yaptın? Diyor ki böyle yaptım. Yani, şu hareketi yaptım. <laughs> yok yok ben de sonradan gördüm harbiden. O an şey oldu sonradan izledim ki bana harbiden bu orta parmak çekmiş. Şimdi fuck you mak you hayırdır Şilan? Şilen abla hatta, burada hatta fakiyu <laughs> <laughs> Burada yayın yaptıkların gerçekten seni kötü etkiliyor gibi. Şilen abla bak bu plan... Aynıyım. Çok da güzel. Sen niye köyde kavga ettiğin birine fakıyor mu diyordun? Allah'ım nasıl. Şöyle çözebilir miyim? Hayır artık ona ne anlamı o çiz o. Yengem Aa canım <gülüyor> <gülüyor>